Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu sizlerin de hatta bir canlı yayın yaptık Instagram'dan, Karadeniz Pet Instagram hesabımızdan. Yılbaşından sonra kuş piyasasından beklenilenler neler olabilir ve benzeri bu tarz bir konumuz olacak. Videomuza geçmeden önce hepinizden güzel bir like ve güzel bir yorum bekliyorum. Bunlar da beni bekliyorlar. Ben ne zaman konuşmaya başlarsam hemen ötmeye başlıyorlar gördüğünüz gibi. Ve bu arada kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize de bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Türkiye'de genellikle yani piyasada ben şöyle, yani bu yanlış anlaşılmasın. Piyasayı bozan, yani piyasayı yönlendiren diyemiyorum. Çünkü piyasayı bozan diyelim. İki şehrimizden birisi İzmir'dir. Birisi de Adana'dır. Bunun nedeni arkadaşlar üreticinin o illerimizde çok fazla olması maalesef burada bir düzensizlik yaratıyor. Orada şöyle söyleyeyim size, şu anda Japones kuşların 70-75 liralardan, yerli kuşların 30 liralardan, rainbow kuşların 100 liralardan satıldığını görebiliyoruz, görüyoruz. Bu bizleri tabii ki üretici olarak bizleri üzüyor. Yani bizleri bayağı bir üzüyor, hatta onu da söyleyeyim. Yani çünkü bir üreticinin hakkı bence yerlide 30 lira olmamalı. Bir jumbo'da 70, 80, 100 lira olmamalı. Bir Japones'te 75 lira olmamalı. Yani bir Texas'ta 200 lira olmamalı diye düşünüyorum. Bana katılıyorsanız aşağıya yorum olarak yani abi keşke şöyle olsaydı. Abi bunun önüne şu şekilde geçebiliriz, böyle yapabiliriz gibi gibi yazabilirsiniz. Benim düşüncem şu: yılbaşından sonra asgari ücret zammıyla beraber ürünlerde bir fiyat pahalılığı olacaktır. Bizler şimdi şu şekilde, hani benim böyle net konuşmamamın sebebi hani insanlar bir beklenti oluşur ya. Yani evet, herkes zam geleceğini söylüyor. Zam yapmalıyım. Hani bunu insanların kafasına yerleştirmemek için net konuşmuyorum. Net konuşmak da istemiyorum. Yani o yüzden bizler şu anda beklemedeyiz. Yani Karadeniz Pet olarak da beklemedeyiz. Ama illaki bir artış olacaktır. Onu biliyoruz yani, ama inşallah asgari ücrete güzel bir zam gelir ama ürünler zamlanmaz. Yani keşke. Gerçekten bakın arkadaşlar, bir ürün 70 liraya da satsam ben kendi kar marjımı belirliyorum. 30 liraya da satsam kar marjını belirliyorum. Benim için değişen hiçbir şey yok. Aksine toplu bir mal aldığımda işte cebimden 50 bin lira, 70 bin lira çıkmayacak da 30 bin lira çıkacak, 25 bin lira çıkacak. Bu benim işime bile gelir. Yani hani zannetmeyin ki ben aksini istiyorum. Kesinlikle de aksini istemem. Bu benim kar marjımı yükseltmiş olsa bile gerçekten kalben ve vicdanen bunu sizlere söylüyorum. Kesinlikle yükselmesini istemezdim arkadaşlar. Yani çünkü ben de bir üreticiyim. Ben de şu anda yemin ne kadar olduğunu biliyorum. Kombi mix'in ne kadar olduğunu biliyorum. Bir akıllı yemliğin ne kadar olduğunu biliyorum. Yani geçen de gerçekten bak gözüme çarptı. Yani insanlar hani o kadar arsızlaşmış ki bir akıllı yemlik gördüm. Yani bunu hani nerede gördüğümü söylemeyeceğim. 40 liraya akıllı yemlik satılıyor. Allah akıl fikir versin. Bir şey diyemeyeceğim. Yani evet plastik pahalandı. Bununla ilgili bir şey diyemem ama yani o birazcık bence abartılmış gibi. Yani akıllı yemliktir. Yani bizdeki de sert plastik ve atık plastik değil. Yani birinci kalite. Ama yine de o paralar olmamalı. Ama demek ki alan var ki satıyorlar. Yani sizler de biraz araştırmasını bilin. Yani işte nasıl olur? Ne tabii ki ürünlerde kalite farkı olur ve aralarında böyle 4'er 5'er liralık farklar olur. Ama böyle işte 20-25 lira fark olmaz arkadaşlar. Yani daldarıda bile bir kalite vardır. Şimdi bak mesela ben satmayıp kendime ayırdığım şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar, ben bu darıyı kendime ayırıyorum. Yani benim size yolladıklarım çünkü rahat bir bu kadar var yani dalları, yani bu kadar vardır. Bak ben bunu kendime ayırıyorum. İnsanlar bunu satıyorlar. Ama biz bu şekilde başladık ve bu şekilde de devam ediyoruz. Daldarıların %80'i iri, %20'si de normal boy olarak bu şekilde devam ediyoruz. Ama bunu nereden şimdi söyleyeyim. İnsanlar mesela ben de bu ürünü satıyorum, bir başkası da. Ama bu işe yeni başlayan adam daldarının ne olduğunu, daldarının kalitesinin nasıl ölçüldüğünü, nasıl anlaşıldığını bilmiyor. Bu kez ne yapıyor? Adam diyor ki ya diyor bu ürün bu para eder mi? Şimdi ben ürünüme atıyorum 99 lira yazdığımda abi adam diyor ki adam 60 liraya da satıyor. Şimdi bir sipariş ver, Bir gör. Yani 99 liraya niye daldarı satılıyor? 60 liraya niye daldarı satılıyor? Şimdi bizimki, ilk önce onu söyleyeyim bakın. Her zaman bu sezon sonlarında simsarlar olur. Herkesin elinde kalan malı alırlar. Ve bir dahaki sezon sanki tazeymiş gibi, yeni çıkmış gibi satarlar. Şimdi bu birinci, bu daldarının en büyük simsarlığından birisi budur. Çünkü ne oluyor? Millet satamıyor. Özellikle elenmiş dalları da buna dikkat edin. Satılmayan malları eliyorlar. Hop, şumortingen. Ne oluyor? Bitik. Bizim dallarımızı bildiğiniz gibi Durmuş abimiz ekiyor. Yani birinci kalite ve o gerçekten iri boy tilki dalları üretiyor. Hakkını da veriyor. Yani bizim kendi tarlalarımızdan çıktığı için ben bu kadar net konuşuyorum. Başka bir yerden de dalları almıyoruz zaten. Yani hani böyle toptancılarımızdan falan o tarz bir ürün almıyoruz. Yani dalları almıyoruz. <coughs> Ama adam şimdi size 2021'in malını tabii ki benden ucuza satacak. Çünkü neden? Siz alın diye. İnsanlar bilmiyor ki, nereden bilsin 2021 yılı üretimini, 2022 yılı üretimini. İkinci simsarlığı da mesela adam ne yapıyor? Her yerden dalları topluyor. Oradan getiriyor, buradan getiriyor, şuradan getiriyor. Onları birleştiriyor, harmanlıyor ve satıyor. Bu kez ne oluyor? Her tarladan bir dalları geliyor. Her tarladan bir dalları geliyor. Şimdi bunun içinde bu üretilirken kimyasal eklenmiş mi? Veya işte boy versin diye suyu basmışlar. Hayvanın içi boş mu? Yani bunu bilemiyorsunuz. O yüzden araştırmanız gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Bu her konuda böyle. Yani bir show jumbo alırken de böyle, bir ürün alırken de böyle, elektronik bir ürün alırken de böyle. Bakıyorsun mesela işte adam şey yazmış. Ben geçen de gördüm mesela. Aynı ürün, mesela bir kulaklık bu. İşte bir ürün 2,5 milyara satılıyor. Ulan bir ürün 300 liraya satılıyor. Ürünün ismine bakıyorsun aynı. Orijinal yazıyor. Yani şimdi 2000 liralığın ve 300 liralığın, ha bir de şöyle piyasa fiyatı ortalama 1800-2000 lira bir ürün. Ürünün orijinal sitesinde de fiyat bu. Ama adam 300 liraya satıyor ve ısrarla ve buna orijinal yazıyor. Ve de buna Trendyol izin veriyor. Hepsi burada izin veriyor. Ya bu tarz büyük yerler izin veriyor. Yani bunun yapılmaması lazım. Ya bu benim şahsi fikrim. Düşüncem tabii ki. Hani kimseye bir şey dediğim yok. Herkes yani istediğini şey yapabilir, söyleyebilir. Ama buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. O malın 300 liraya satılamayacağını bilmeniz gerekiyor. Yani lütfen benim demek istediğim sizlere bu. Benim yeni yıldan kuş piyasasında beklediğim şöyle bir artış olacaktır. Ama bu ürünlerin ve kiraların artışına bağlı olacaktır. Aramızdan ayrılanlar olacak diye düşünüyorum. Yani üretimi bırakacaklar yeni yılda. Yani tabii ki bu söylediklerim ürünler çok fazla zam yiyip kuş üretimi, yani kuş piyasası hala aynı kalırsa, bildiğiniz gibi bir önceki asgari ücret artırımında kuş piyasasında böyle güzel değişik bir şey olmadı. Bizim için olumlu şeyler, şu anda ithal kuşta hiç kimse giremiyor. Çünkü ithal kuş da artık pahalı. Yani hem de bitik geliyor kuşların çoğu. O yüzden ithal kuşları, kuşçuları bir eledik çoğunu. Ondan sonra yerlicilerin bu işi para için yapıp tek amacı para olan, parayı kazanamadıktan sonra aramızdan çekip gidenlere bir goodbye dedik. Şimdi belki bir en son bir silkeleme yapacak ve ondan sonra belki güzel yerlere gidebiliriz. Bu iş aynı borsa gibidir arkadaşlar. Yani bu ürünün bir alıcısı vardır. Alıcılar bu ürünü alır, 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 piyasa doyar ve piyasa bir sallar, dökükleri döker ve ondan sonra yoluna devam eder. Bir de şöyle olur, bir de çok yükselir. Çok yükselir. Bunu da yaşadık yerlide. Herkesi böyle bir toplar, sonra patlatır. Bu da aynı şekilde borsada bu da görülür. Bildiğiniz gibi yerliler bir ara böyle 80 liralara, 90 liralara, 100 liralara çıktı. Neden? Üreticiler azalmıştı ve yerli üreticisi çok az kalmıştı. Bu kez ne oldu? Pet Shop yerli bulamadı satmaya. Adam Pet Shop'tan alamadı. Diğer insanlar da yerli kuş bulamadı. Bu kez ne oldu? Toplandı, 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 fiyat patladı. Mesela pandemi döneminde Scottish'li, işte o değişik kedilerin, ev köpeklerinin, süs hayvanlarının ne kadar satıldığını ve şu anda ne kadar satıldığını kıyaslarsanız şu anda dediğim ortaya çıkacaktır. O kediler 3,5-4 milyarlara satılırken şu anda o kediler bazen sokakta da görebiliyoruz. Satışları da 1000-1500 liralara kadar gerilemiş durumda. Şimdi insanlar ne oldu? Benim hani tanıdığım, çok sevdiğim bir abim de vardı. Kedi üretimini bıraktı. Yani neden bıraktı? Çünkü belli bir düzenek kurdu. Ama neye kurdu? 3000-3500 lira fiyatların üzerine kurdu. Yani anlatabildim mi? Şu anda o olmayınca bıraktı. Çünkü bazı işler bazı mevsimlerde, bazı dönemlerde kurtarmaz. Kışın, şu anda kış geldi. İnsanlar evine kapandı. İnsanların çocukları okula gidiyor ve dışarı çıkamıyor. Bu kez ne oluyor? Evcil hayvanların alışı artacaktır. Özellikle Ocak, Şubat, Mart Kış biraz uzun gidecek gibi görünüyor. O yüzden arkadaşlar benim beklentim, benim şahsi fikrim illaki artış olacaktır. Ha şöyle, artış da satışlardaki artışlar çoğaldı. Yani onu bir söyleyeyim. Yani eskisi gibi şu anda bir durgunluk yok. Hani durgunluk dediğim de dip sıfır. Yani şu anda öyle bir şey yok. İnşallah bu daha da güzelleşir ve inşallah hep sadece bu hayvanları severek üreten, hayvanlara değer vererek üreten arkadaşlarımızın önü açılır. Çünkü gerçekten kalben, vicdanen bu işi yapan birçok Instagram'da işte veya çevremde tanıdığım birçok insan var. Bir şeyler için emek ediyorlar, bir şeyler için uğraşıyorlar. Sizler de bir şeyler için uğraşıyorsunuz, bir şeyler için emek ediyorsunuz. Belki öğrencisiniz, işte belki emekli olmuşsunuz. Belki evde hani yapacağınız, eve gittiğinizde hem işte bir şeyler olsun, bana bir ek gelir olsun, hem de ben hayvanları çok seviyorum diyen gerçek hobicilerden bahsediyorum. Allah hepinizin kalbine göre versin. Hepimizin kalbine göre versin. İnşallah güzel bir şekilde bunun da, bu piyasanın da üstesinden geleceğiz. Yani çünkü bu tabii ki bu kadar bir düşüş hiç olmuyordu. Yani onu size şu anda ben sallayamam buradan. Maalesef içinde bulunduğumuz bir durum var. Ama bu durumu aştığımızda, gerçekten aştığımızda bu işte sıkılıp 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 bir anda patlayacaktır. <coughs> Benim sizlere önerim, eğer ki şu anda yerli üretip veya kuş üretip satamıyorsanız üretimi durdurmanız. Yem maliyetini düşürmeniz, yani bu sizin için bir kar olacaktır. Baktınız piyasa artık bir açıldı, piyasa bir canlandı. O zaman üretime kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yani üretip üretip satamadıktan sonra o yedirdiğiniz artan yem fiyatıyla sattığınız, nadir sattığınız kuş sizi doyurmayacaktır. Ama hiç üretim yapmayıp kuşlarınızı dinlendirip yem maliyetinizi de azaltırsanız, o yüzden yani o zaman mantıklı olur. Şu anda mesela salmadaki dinlenen, uyuyan bir kuşun yavrusu yumurtası olan, hareket halinde olan bir kuşun tükettiği yem miktarının arasında nereden baksanız 2 kat fark var arkadaşlar. Yani üretim için şu an bu sezonda yani hala bir Show Jumbo'nun gideri var. Yani onu söylemek lazım. Yani lacewing Japones'lerde ben bana sorulanı söylüyorum bu arada. Hani abi işte şu var mı elinde, abi bu var mı elinde. Ondan sonra tek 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 tük böyle rainbow soruları geliyor. Ama dediğim gibi işte piyasayı bozan o şehirlerde bu rainbow'ları 100 liraya satanlar oluyor. Yani o yüzden bu ne oluyor? Bu arada şöyle söyleyeyim, bakın üretimi bırakmış, üretimi bırakacak olan, zor durumda olup da bu ürünleri, bu kuşları bu fiyata veren insanlardan kesinlikle bahsetmiyorum.
Bunu atıyorum sürekli rainbow üreten ve piyasanın sürekli kafasına vuran insanlardan bahsediyorum. Yani bu hayvanları tıkış tıkış bir yere koyup, hayvanları tıkış tıkış bir yere doldurup bir malmış gibi özellikle dışarıda soğukta satan insanlardan bahsediyorum. Bununla ilgili güzel bir video çekerim ama büyük ihtimal yine aynı şekilde birçok abimizle ters düşeriz. Kalp kırarız. O yüzden dalaşmıyorum. Bilginiz olsun. Yoksa ondan haberim var. İzliyorum, görüyorum. Hayvanları böyle tıkış tıkış 5-6 derecelerde sattığınız, hani böyle eskiden köle pazarları olurdu ya. Yani aynı böyle bir köle pazarlarının olduğu bir ortamda bir şeyler yaptığınızın farkındayım. Ama bunu gerçekten sizinle uğraşmamak için yapmıyorum. Sizinle uğraşmaktan korkmuyorum. Nicelerinizle uğraştım. Ve o nicelerinizle uğraşıp bir yerlere geldik. Ve sizler hala ortada yoksunuz. Onu da söyleyeyim. Onu da buradan. Uğraşmamamın tek nedeni gerçekten zamanımın olmaması. Hani zamanım olmaz da cevap veremem. Karadeniz Üretim cevap veremedi dersiniz. O yüzden cevap vermiyorum. Bilginizde olsun arkadaşlar. Ama hepinize içimden söylediğim çok güzel şeyler var. Evet arkadaşlar. Hani az daha konuşursam iş farklı yerlere gidecek. O yüzden burada hayvanseverliğimi içime tıkıyorum ve bırakıyorum. Burada inşallah güzel bir yani Ocak ayından sonra, yılbaşından sonra güzel bir beklentim var. İnşallah da bu beklentim gerçekleşir ve siz parantez içinde güzel kalpli, güzel vicdanlı insanlar tüm istediklerine ulaşır. Amin diyelim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.